Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlere Valorant videosu çekiyoruz. Yanımda da Hayat Hunter Q P var. Hoş geldin Enes.
Hoş buldum kardeşim.
<laughs> Şimdi ne yapacağız? Çark çevireceğiz. Çark da bizim karakterlerimizi belirleyecek ve biz o karakterlerle beraber rekabet gireceğiz. Hemen Google'a girerek çarkımızı çeviriyorum. İlk misafirimiz olan Enes. İlk karakter ona geliyor. Çevirdim gitti. Oy! Reyna geldi baba.
Vallahi mi lan, iyi iyi güzel.
Vallahi Reyna geldi. Şimdi bana. Haydi bismillah. Allah'ım ne olur artık şu videoyu çekelim ya Rabbim. Astra geldi lan bana.
Oynayacaksın kardeşim asla mecbur.
Tamam kardeşim oynarız. Allah'ım ne olur güzel <laughs> oynayayım ya Rabbim. Astra'yı da hiç hiç oynamadım da. Başlat kardeşim rekabeti. Girelim, görelim. Rekabet maçında görüşmek üzere arkadaşlar. Bakayım Haz Döner.
Mutfağında soğan doğradığım günler daha dün gibi.
Bak bakayım neymiş.
Bahçeli Evler.
Acaba restoran hala duruyor mu?
Nihavet Sokak diyor. Neyse ya boş ver kardeşim.
Vallahi ya.
Astra yolcu diyor lan, bunlar ne oğlum?
O ne oğlum, şeye bak, çete bak.
Salam aleyküm. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam.
Herkes Türk ya. Bak hemen şuraya at X'ini oğlum.
Bu iş bizde.
X'ini şimdi atabiliyorsun.
Doktor!
Neyi?
Astrale çıkıyorum canlarım.
Bak, önüme at. X'e bas.
Doktor!
Sonra oraya koy yıldız.
Bastım.
Hah. Şuraya da koy. Ha mesela longa koy hemen, longa koy, longa koy.
Longa koyamıyorum.
Koy long.
Astral yıldız lazım.
Lan ne yaptın yıldız, niye almadın?
Gözden uzak.
Amına koyayım.
Yıldızım bitti.
Çok iyi.
Giriyorlar lan, giriyorlar.
Coming B. Sage yüz beş.
Hadi yürü.
Ah be, Reyna'yı alamadım. Oğlum ne yıldızı, ben yıldız yıldız bilmiyorum işte.
<laughs> Keşke bana gele ya sıra.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
La Reyna'yı al bari la. Oha, Reyna dört vurdu. Sen kimi öldün Enes?
Dur adam. Reyna ya.
Fena değilsiniz demiş miydim?
Helal olsun.
Ben Sage'e yüz beş vurdum ölmedi.
Hatta iyisiniz bile canlarım.
Ölse E'ye basıp kaçacaktı.
Patlatıyorum.
Mami canı az, canı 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 çok az. Ha öyle dur öyle dur.
Yük kalmadı. Rahat, onları çekiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geçti geçti oradan çıktı oradan çıktı.
Selamun aleyküm.
Ucuzcu.
<laughs>
Lütfen biraz daha çaba. <laughs>
Bizi alt edemediler.
Oğlum çok güldüm lan.
Altımız.
İyi aldık aldık.
Abi ne olur yapma ya. Ne olur ya. Nasıl susturacağız ya?
Ve şikayet et kardeşim.
Sarmal bomba çıktı.
Kuruyor mu?
Daha değil.
Kuruyor.
Onları çekiyorum.
Spike yerleştirildi.
Ne güzel lan şu kızın sesi.
Senden geçti.
Helal. Osman varsa hemen at şuraya.
Görüş kısıtlanıyor.
Pişi.
Ne görecekler ki?
Lems.
It's well.
O ne oğlum tepede?
Skandal.
Oğlum nerede bu adam? Lan bunlar ne yapıyor burada?
A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Vur vur.
Biri gitti.
Muhammed vur, o da orada. Nice good job.
Oğlum ben ben o- iyi oynadım ha.
Mal mı ne lan bunlar?
Yani
Helal olsun da biri üstte biri altta, çok deli oldun ha.
Orada.
şuraya şey attım, C ile çektim de
Tam burası.
Dolduruyorum.
inşallah onu vurmuşlardı. Şunu alayım bari. Ya da ben abi yok ben. Bro.
Sarmal bomba çıktı.
E long long A, A long.
Gözden uzak.
Long ne oğlum ya? Bu shower shower.
Bu da kelekçi.
Helal Muhammed.
Atlatıyorum.
Fişi çekildi.
Two shower.
Sarmal bomba çıktı.
Onları çekiyorum.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Kaç?
Helal.
One more, one more.
One more shower. Nice güzel. Very good aim.
Burası. Aa!
Görüş kısıtlanıyor.
Daha değil.
<laughs> Bizim geliyor lan arkada.
Gözden uzak.
Aa! Vay mal vay.
Görüş kapanıyor.
Vay gerizekalı. Site'da.
Ultim hazır.
Helal.
Uzandılar ama erişemediler ha?
Ya haha.
Bro, Jett is your boyfriend, right?
Ben niye buraya şey attım Enes?
Bombaları yiyince
Jay is a female.
Smoke attım, ben anlamadım.
Oh. Where is your boyfriend?
Ne oldu lan?
I don't have a boyfriend. What the fuck?
<laughs> Erkek arkadaşın nerede mi diyor?
Where is Jett?
Bro.
Aha önünde. Üstte Muhammed.
Onları çekiyorum.
Spike yerleştirildi.
Cezasını kestim.
Helal. Hemen smoke at şeye. Şeye hemen smoke at shower'a. Ha öyle geri at. Ha aynen öyle.
Görüş kısıtlanıyor.
Adamsın. Çok iyisin oğlum.
Astral yıldızım yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
What?
Oo.
Beni nasıl vurdu lan?
Ne bileyim ya. Tüh.
Bak ben ya.
Ölmeyeydi. Nice try, nice try.
Anladım anladım. Nasıl smoke atacağımı anladım da.
Bro, Kijoy.
En son benim yüzümü görecekler.
What?
Jett is your sister?
Ana.
My what?
Neyse ya.
Sister, sister, or your friend?
No.
Bakalım bakalım.
My friend. My best friend.
Ah.
Enes?
Oh, where are you from, your friend? Where are you from?
O kızlarla uğraşıyor.
We're both from Romania.
<laughs>
Oh, I love Romania. La dum la dum la la, la dum la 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 la. <laughs> You know this song?
Kijoy.
Yeah.
Kijoy.
Yeah.
You know George Hagi.
Yeah, of course I know him.
Galatasaray e,
Yeah, bro. It's it's.
My goat!
<laughs> George Hagi diyor. Oralı mı?
he.
Şey neydi lan o?
Dolduruyorum.
Onları çekiyorum.
Kafa sallayan vardı ya o müzikte.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike yerleştirildi.
Lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Muammer bir kişi vur yeter.
Öyle mi diyorsun?
Helal.
Kerata. Görüş kapanıyor.
Tamam yeter.
Kız bıçakları gözden uzak.
Aha.
Geldi geldi. Ah be.
Yapma be oğlum. O smoke çok şey yaptı ya. Oğlum oha üç kişilermiş daha.
Eller tetikte mi?
<laughs> Ben iki kişi,
<laughs> Beş kişi oğlum oraya.
Önce bir güzel sakinleşelim.
ben iki kişiler sanıyordum.
<laughs> Bro how old are you Kijoy? Niye konuşmuyor ya?
Ona yürüyeceğini anladığı için bir şey demiyor.
Bro. Kur kur Muammer kur. Kur lan ölmeyin lan. La kur la. Dibin arkanda arkanda. Asla şeyde. <laughs>
Amına koyacağım ya. Ha, şeyin hayatını kurtardım lan. Bak kardeşim bak şöyle bak smoke. Bir. Şuraya sersemletici.
Biraz daha ileri atacağım.
Şuraya şu.
Yanlış olması lazım. At Osman bir tane bak git Heaven'a.
Al kardeşim mis gibi.
Bak yana açık gördün mü? Yana açık.
Ha yanlarında mı kapatayım istiyorum?
Hmm. Tamam, dağıttı hepinizi.
Aç olunca daha mı acaba sinirleniyorum ya? Aa vurdum. Aa şeyim yok. Aha. Sen nasıl öldün lan?
Heaven'da City'de. Her yerde var.
Lan yani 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 anamın amı gibi yani.
<laughs>
Lan ne yapıyorsun oğlum? Allah'ım delireceğim.
Lan nasıl vurmadın lan öndeki adamı?
Aha.
<laughs> Hemen attıma bak kendine göre.
<laughs> Allah Allah. Ya biliyorum bunu ya.
<laughs> Ben ne diyorum kardeş?
Lan oğlum ben hala şu ultiyi kullan. Ha yok. Taraf değiştirdiği için.
Valla ben entry'mi aldım kardeş.
Abi benim ultim var değil mi ya? Ben bunu nasıl kullanacağım anasını?
X'e basıyorsun, sağ tığa basacaksın. Sağ tığa basılı tutarken ayarlayacaksın.
Ee,
Bırakma sakın, sağ tığı bırakırsan ulti gidiyor. Al işte gitti. <laughs>
bilerek attım oğlum. Heh, maşallah.
İnşallah bilerek atarsın.
Vallahi bilerek attım.
<laughs> Ama neyse böyle altıya on yedi. Oo. <laughs>
Dur oğlum niye pikliyorsun?
Yedi bir tane.
Lan canım yetmiş ya.
Helal.
Aha.
Ha, soldan geldi ya. Bunlar gerçekten. Smoke at da girsin oğlum adamlar. Jet yeni açılıyor ha. Oyun bitti.
Ya smoke niye bitti hemen ya?
Raze'de Raze'de saldırıdan beri ilk defa şeyini aldı. Savunmadan beri ilk defa killini aldı.
Nice.
Bak la. Herkes bir açıldı Muammer. Abi çok sinir olduk burada. Çok küfür ettik yani. Bence bunu paylaşalım.
Bunda sanki hiç etmedim. Bunda daha çok sinirlendim.
Bunda işte bunu diyorum. Hadi oğlum gidelim böyle yavaş yavaş mı gideceğiz? Aha bizim kültü atıyor. Ben long'dan gidiyorum. Smoke at, smoke at, smoke at. Vay mal vay.
Tamam hadi.
O neymiş ya?
O ne lan? Oğlum bunlar ne ara geliyor?
<laughs> Duramıyorlar ya bir de. Al işte.
Ama iyi smoke atıp içine girdim lan.
Muammer?
Alo.
üç dakika var ezana.
Bir şey olmaz.
Osman geliyor oğlum.
Chamber flank.
Muammer arkanda var bir tane. Arkandan geliyor. Arkandan geliyor.
Chamber's garden.
<laughs>
Oğlum bu ne ya? Bitti cici.
İyi oldu, iyi oldu.
<laughs> İlan iyi tam ezana denk geldi. Neyse yapacak bir şey yok.
Ee, bir de afiyet olsun kardeşim.
on dokuz vurduk oynayamadığımız karakterle.
He ya. Şurayı çok sinir etti de.
Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream.